Bayrağımın al rengi, üzerindeki ay yıldızı, ülkemin toprağı, devletimin halkı. Siz hiç yanarak öldünüz mü? Ben öldüm. Adana'da, Antalya'da, Kayseri'de, Marmaris'te, Kütahya'da, Manisa'da, Mersin'de, Muğla'da, Osmaniye'de, Denizli'de, cayır cayır yanan alevlerin içinde, ceylanından yaban tavşanına, domuzundan kertenkelesine, kirpisinden kaplumbağasına, yaban keçisinden gelinciğine, çakalından tilkisine, çığlıklarını duyduğumda öldüm. Kızılçam, karaçam, keçi boynuzu, sumak, menengiç, sandal, çam, çınar, servi, meşe, palmiye, ardınç, sakız, dut, palamut cayır cayır alevlerle yanarken öldüm. Bir amcanın çocukluğumu, gençliğimi, umutlarımı, anılarımı bu köyde bırakıp gidiyorum dediğinde, başka bir amcanın Türk milleti gerçekten bir bütünmüş dediğinde, artık evim yok dediğinde Mustafa amca, yirmi yılım gitti diyen Cumali amca ağladığında öldüm.